Ve aleykümselam. Halimizi şenlendirdiniz.
Ya dadaş, Allah aşkına gülme.
Çelik yeleğin nerede tipi?
Aldılar dadaş, aldılar.
Dediler görüş yok, biz de içeride görelim dedik.
Ha, o kadar özlediniz yani.
Özlenmeyecek adam mısın?
Selim sen de özledin mi?
Ben olmazsam kimseyle didişemezsin diye geldim ben.
Hoş geldin, hoş geldin. E bundan sonra hepimize geçmiş olsun.
Fahri.
Hadi buyurun.
Buyurun, açsınızdır.
Ne açı Şahin ağa? Sabahtan beri yemediğimiz poğaça börek kalmadı.
Eskiden dayak yiyip geliyordunuz. Şimdi bohça yiyip geliyorsunuz. Bir şükret bakalım tipim.
Soğuk oluyor mu geceleri?
Merak etme. Ranzana iki tane battaniye koydum.
Dadaş, senin o sırtındaki hırka fazla mı sana?
Ee, kimmiş sana kasteden kansızları öğrendin mi?
İki tanesini hastanede bitirmişler. Bir tanesi hala içeride. Burada yaşıyor.
Konuşturabildin mi reis?
Konuşturacağız. İnşallah konuşturacağız.
Burada eski dostlar çok. Müsaade edersen ben bir sordurtayım.
Etmem Refik'im, etmem. Şimdi sırası değil. Sırası gelince halledeceğiz. Ee, Selim? Murat'la Kemal'i kim öldürmüş?
Temiz iş. Kim yapmışsa.
Temiz işse burada işimiz ne?
Daha anlamadın mı? Bahanesi o. Devlet bizim üstümüzden Ünal'a mesaj veriyor.
Direkt versin kardeşim. Direkt versin. Bizim üstümüzden niye veriyor?
Hem karnım tok olsun istiyorsun, hem sırtım pek, bir de baba olayım istiyorsun. Bu nasıl bir dünya ya? Tipim.
Devlet bizi buraya attığına göre dışarıda yeni bir baba çıkaracak belli ki.
Kimmiş ki o?
Ben ne bileyim. Eskiden usul böyleydi. Hepimiz de aşağı yukarı öyle çıktık.
Hadi buyurun.